İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle dolaşım sistemini birlikte işleyeceğiz. Dolaşım sistemi dediğimiz neyin dolaşımı? Kanın dolaşımı. Peki bu dolaşımda bu kan nerede dolaşıyor? Damarlarda. Kim pompalıyor? Kalpte. Bu demektir ki dolaşım sistemini biz 3 kısımda işleyeceğiz. 1. Kalp, 2. Damarlar, 3. Kan olmak üzere 3 farklı bölümde işleyeceğiz. Öncelikle kalbin yapısından başlayalım. Kalbimiz 2 kulakçık, 2 karıncık olmak üzere 4 bölmeden oluşuyor. Sol ve sağ olmak üzere de ikiye ayrılıyor. Her zaman şekillerde hem omurilikte hem kalpte fark etmiyor. Burası aslında baktığınızda sizin sağınıza gibi gelmiş bile olsa normalde ben böyle duruyormuşum gibi düşüneceksiniz. Ve her zaman bu taraf sol tarafı, bu tarafta sağ tarafı belirleyecek. Peki sol tarafta ne var? Kulakçık ve karıncık var. Burada da kulakçık ve karıncık var. Aralarındaki fark ne? Sol taraf her zaman temiz kan taşır. Sağ taraf her zaman kirli kan taşır. Temiz kan demek oksijence zengin, kirli kan demek karbondioksitçe zengin damarlar demek. Şimdi burada kulakçık ve karıncıklar arasında kapakçıklar var. Bu kapakçıklara biz küspit kapakçıkları diyoruz. Sağ tarafta üçlü kapakçık dediğimiz triküspit kapaklar, sol tarafta ikili kapakçık, biküspit, diküspit ya da mitral kapak dediğimiz kapakçıklar var. Ama hocam ben bunu karıştırıyorum. Hangisinde 3 tane, hangisinde 2 tane var diye sorarsanız kafanızda şöyle kodlayın. Sağ taraf kirli kanı taşıdığı için daha ağır, daha ağır olduğu için de normalde 3 kapak bunu anca dengeliyor diye kafanızda şartlamış olabilirsiniz. Bir de yarım ay kapaklarımız var. Yarım ay kapakları kalbimden çıkan damarlarda bulunan kapaklar. Tek yöne doğru açılabilen kapaklar. Kim bu? Kalbimden çıkan, yani kalbimin attığı atar damarları ya akciğer atarıdır, akciğere gönderir ya da normal aorttur, o da bütün vücuda gönderir. Üstlerinde yarım ay kapakları var. Açılıp kanın bir daha geri kaçmasını engellemek için tek yöne açılan kapakçıklardır bunlar. Peki kalbim kaç yapıdan, kaç kattan oluşuyor? Normalde kalbim 3 katmandan oluşuyor. Bunlardan en dışta olan tabaka perikard tabakası, en dışında. O da iki zardan oluşuyor. Arasında da bir sıvı var. Kasılıp gevşerken sürtünmeyi azaltsın diye geliştirilmiş bir yapısı var. Bir de arada miyokard dediğimiz kaslı tabaka var. Bu kaslı tabaka çok önemli. Çünkü bu kalp kası, özel bir kas sistemi, çalışma stili düz kaslara ama yapısı çizgili kaslara benzeyen bir yapı. Miyokard aynı zamanda kalbin kendi besleyen damarları olan koroner damarlarında bulunduğu tabaka. En içte bulunan endokard tabakası tek katlı yassı epitelden oluşuyor ve içinde kılcal damar yok. Peki bir soru soralım. Kalp kendi içindeki kanla beslenir mi? Hayır, beslenmez.
Eğer beslenseydi önce can sonra canan bütün besinleri, oksijeni önce kendine alırdı. Böylelikle diğer atar damarlara gidenlerin basınçlarında, miktarlarında azalmalar olurdu, adaletsizlik olurdu. O yüzden kendi içindeki kanla beslenemez. Tekrar çıkar aorttan, kendini de besleyecek, bütün atar damarları olduğu gibi kendini de besleyecek koroner damarlarla beraber kendi besin ve oksijenlerini dışarıdan miyokard tabakasına bulunan koroner damarlarla alır. Burada en içinde bulunan endokard tabakası normalde kalbin kendine özgül olan bir yapısıdır normal şartlarda. Peki başka burada ne diyeceğiz? Koroner damarları söyledik. Burada atar damar ve toplar damar olmak üzere kalbimizde iki damar var. Atar damar olarak adlandırılmasının sebebi kalpten atan damar. Nereye atıyor? Ya akciğere atacaktır temizlensin diye ya da vücuda. Vücudumuzdaki atar damarların hemen hemen hepsi temiz kan taşır. Sadece akciğer atarı ve embriyonik atar damar hariç. Vücudumdaki toplar damar neden toplar? Toplayıp toplayıp kalbe getirdiği için. Toplayan kim? Ya büyük toplar damarlardır, bunu getiren ana damarlardır ya da akciğerden gelip akciğerden temizlenmiş kanı getiren toplar damarlardır. O yüzden diyoruz ki toplar damarların hemen hemen hepsi kirli kan taşır, ancak akciğerinki ve embriyonik toplar damar hariç diyoruz. Burada kalbin çalışma prensiplerini söyleyeceğiz. Kalbimiz normal şartlarda bir elektrikle çalışır. Elektrik bitti mi, kalbin atımı durdur mu hastanelerde hastaya şok uygularlar. Neden? Çünkü elektrik kesilmiştir ve oraya ekstra bir elektrik verilerek kalbin çalışması sağlanır. Yani kalbin çalışması aynı zamanda otonom sinir sistemiyle otomatik olarak beyin tarafından yönetilir. Aynı zamanda hormonlar da kalbin çalışmasını düzenleyen ve denetleyen sistemi oluşturur. Burada kulakçık ve karıncıklar arasında gidiş gelişler vardır. Kulakçık kasılırsa karıncık gevşer, karıncık kasılırsa kulakçık gevşer. Bu şekilde kasılıp gevşeme hareketleriyle, ki biz bunlara sistol ve diastol diyoruz. Kasılması sistol, gevşemesi diastol. Sistol ve diastol mekanizması ile beraber kalbimiz kasılıp gevşer. Bir kalp normalde 0,85 saniye içerisinde kasılıp gevşer. Bunun 15 saniyesi kasılması, 30 saniyesi karıncıkların kasılması, 40 saniyesi de kalbin dinlenmesidir. Demek ki kalp atışı olduğu zaman kulakçık kasılır, karıncık gevşer, karıncık kasılır, kulakçık gevşer. İkisi birden gevşeyebilir dinlenme durumunda, ancak ikisi birden kasılı halde bulunmaz. Bulunması demek zaten canlının ölümü anlamına gelir. Şimdi Geldik burada bu kalp hangi elektrikle başlıyor? Bir kere kalbimin çalışma prensibinde, kalbim üzerinde anlatalım bu konuyu. Kalbimde sinoatriyal düğüm dediğimiz bir nokta var. Burası benim sağ kulakçığımın şu bölgesinde yer alan bir düğüm noktası var. Buna biz sinoatriyal düğüm diyoruz. Buraya elektriğin gelmesiyle beraber sinoatriyal düğüm uyarılır ve kulakçık kasılır. Kulakçığın kasılmasıyla beraber burada bulunan küspit kapaklar açılır. Karıncığa kan dolmaya başlarken şu arada bulunan atrioventriküler düğümler uyarılır. Bundan sonra aradaki his demetleri de uyarılarak bu kenarlarda bulunan Purkinje liflerini uyararak karıncıkların da kasılması meydana gelmiş olur. Şimdi önce sinoatriyal düğüm, atriküloventriküler düğümü uyarıyor. Sonra artta his demetleri uyarılıyor ve Purkinje liflerinde uyarılmasıyla birlikte kalp kasılmış oluyor. Peki bunu nasıl kodlayabiliriz? Bunun sırasını sorarlar size, karşınıza çıkar. Önce gelen elektrik selamünaleykümle giriş yaptı kalbe. Sonra karıncıklar bunu karşıladı aleyküm ve selamla. Hislendiler his demetleriyle birlikte. Sonra Purkinje liflerinin uyarılmasıyla beraber karıncıklarım kasılarak kalbin kasılıp gevşeme metabolizması gerçekleşmiş oldu. Bunun sıralaması önemli. Bir yere not alıyorsunuz arkadaşlar bunu. Daha sonra her kalp atışında sinoatriyal düğümler uyarılır, kulakçıklar kasılır, atrioventriküler düğümler uyarılır, his demetleri, onun arkasında en son Purkinje liflerinin uyarılmasıyla beraber önce kulakçıklar sonra karıncıkların kasılmasıyla birlikte kasılıp gevşeme olayları gerçekleşmiş olur. Peki burada bir insan dakikada kaç kez kalbi atar? Bir normal insanın ortalama 60'a 80 arası bir dakikada kalbi atar. Burada bu atışı sağlayanlar, kalbin atış hızını yükselten şeyler ne? Mesela kafein, tein gibi işte çok kahve içtiğiniz zaman kalp atışınız hızlanır. Ateşli hastalıklar geçirdiğiniz zaman, ateşlendiğiniz zaman vücudun metabolizması hızlanacağı için kalp atışı hızlanır. Ama en önemli nokta kandaki karbondioksit miktarının artması. Bakın oksijen demiyor, karbondioksit miktarı diyor. Karbondioksit miktarının artması da kalp atışını hızlandırır. Aynı zamanda adrenalin, nöroadrenalin, tiroksin dediğimiz hormonlar. Bunlar da kalp atışını hızlandırıcı hormonlarım. Burada bunların hepsi birden sinoatriyal düğümü uyarıyor ve demin verdiğim sıralamayla olaylar gerçekleşiyor ve kalbim kasılıp gevşemeye başlamış oluyor. Peki burada normalde vagus siniri dediğimiz ne? Vagus sinirinden asetilkolin dediğimiz nörotransmitter madde salgılanıyor. Bu da hızlanan kalbin atışını yavaşlatarak homeostazimi dengeye almış oluyor. Peki nabız dediğimiz şey ne? Kalbimin atar damarların en yüzeye yakın olduğu yer nabız bölgemdir.
Ya nabız, ya şah damarı ya da kasık bölgemde bulunan ana atar damarlarım. Onun dışında vücudumda atar damarlar çok yüzeye yakın yerlerde bulunmaz. Neden? Çünkü kesik ya da zedelenme durumunda çok kısa zamanda vücudumdaki bütün kan dışarıya boşalır, o yüzden. Burada tansiyon dediğimiz şey atar damarların kanın damarlara yaptığı basınca biz tansiyon diyoruz. Büyük tansiyon dediğimiz tansiyonun kaç? 12'ye 8. Bu ideal bir tansiyon. İşte 13, 15, 19 bunlar yüksek tansiyonlar. Peki bu ne demek? Büyük tansiyon dediğimiz 19 dediğimiz şey karıncıkların kasılmasıyla damara yapılan basınç. Peki o 19'a ya da 12'ye 8 dediğimiz o 8 dediğimiz küçük tansiyon ne? Bu da karıncıkların gevşemesiyle damarlara yapılan basıncın ölçülmesi anlamına geliyor. Burada bu kasılıp gevşeme mekanizmasını söyledikten sonra geldim kalbin yapısını bitirdik. Çalışma prensiplerini de bitirdik. Geldim zaten 3 kısımda inceleyecektik. Kalp, damarlar ve kan. Şimdi geldik damarlara. Vücudumda 3 çeşit damar var. Atar damar, toplar damar, kılcal damar olmak üzere 3 damar çeşidim var. Bunların hepsinin sadece kılcalım hariç ikisinin de en dış tarafı bağ dokudan oluşur. İkisinin de ortasında kas tabaka var. İkisinin de ortasında endotel dediğimiz tek katlı yassı epitelden oluşan bir katlı zar tabakası var. Koruma ve mukusla birlikte kayganlığı artırsın diye. Bakın kılcal damarlarımın ne bağ tabakası ne de düz kas tabakası var. İkisi de yok. Sadece tek katlı endotel tabakadan oluşan bir yapısı var. Peki atar damarlarım neden atar dedik? Kalpten attığı için genelde temiz kan taşır dedik. Yani oksijence zengin olan damarlarımızdır. Geldim toplar damarlara. Şimdi toplar damarda da karbondioksitçe zengin olan yapısı var. Şimdi atar damarla aralarında fark var. Bir kere atar damarın dışındaki elastik liflerin olduğu şu bağ doku dediğimiz yerde elastik lifler daha fazladır. Neden? Atar damar daha basınçlı kanı pompaladığı için esneyebilme kapasitesinin olması lazım. O yüzden elastik lifleri daha fazla. Aynı zamanda düz kasları da normal şartlarda düz kasları, ikisinde de düz kas var zaten, orada bir sıkıntı yok. Endotel tabakasına söyledik. Toplar damarın atardan en önemli farkı tek yöne açılan kapakçıklar. Çünkü atar damar zaten yer çekimine doğru aşağıya doğru hareket ettiği için sıkıntı yok. Ama toplar damar aşağıdan yukarıya doğru yer çekimine zıt hareket ettiği için çıkan kanın tekrar arkaya kaçmasını engellemek için tek yöne açılan kapakçıkları vardır. Tek yöne açılan kapakçık toplar damarlar için karakteristik bir kelimedir. Arkaya kaçmasını engeller. Hadi bu kapakçıklarda bir hasar oldu. İşte toplar damar genişlemesi dediğimiz varis dediğimiz hastalık meydana geliyor. Toplar damarlarda Başka ne diyeceğiz? Atar damarların hareketini sağlayan yapı. Bunu direkt yorum yaparak da bulabilirsiniz. İşte kanın atılma basıncıyla gider zaten. Aynı zamanda düz kasların kasılmasıyla, aynı zamanda kanın o basınçla birbirini iteklemesiyle, aynı zamanda zaten yer çekimine doğru gideceği için atar damarlarda kanın hareketi daha kolaydır. Ama toplar damarlarda kanın hareketini sağlayan etmenler var. Mesela kulakçıkların gevşemesi. Kulakçıklar gevşediği zaman toplar damarlardan şeklinde bir çekim kuvveti uygular. Kanın o çekim kuvvetiyle beraber toplar damarın yukarı doğru bir çekim kuvveti vardır. Aynı zamanda bacağımızdaki ya da kolumuzdaki iskelet kaslarının kasılmasıyla beraber hareket eder. Aynı zamanda yine tek yöne açılan kapakçıklar demiştik zaten toplar için, toplar damar için spesifik bir kelimedir. Aynı zamanda nefes alıp verirken göğüs kasında bulunan göğüs kafesimin hareket etmesiyle beraber bir basınç oluşturacak. Bir de atar damarım ve kılcal damarımdan kaynaklanan bir itme kuvveti uygulanacak ki bu da toplar damarlarımın içerisindeki hareketi kolaylaştırır. Geleceğim kılcal damarlara. Ne lif tabakası var, ne bağ tabakası var, ne kas tabakası var. Sadece tek katlı yassı epitel hücrelerinden oluşur. Peki burada kan akışı var mıdır? Kan akışı çok yavaş ve sabittir. En önemli görevi difüzyonla madde alışverişini sağlamaktır. Ve vücudumda en çok bulunan damar çeşidim kılcal damarlar. Şimdi sizinle bu grafikleri paylaşacağız. Bu grafiklerde 2016 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir yıl bunu, bir sonraki yılda buradaki grafiği sorarak size direkt olarak grafik üzerinde atar mıdır, kılcal mıdır, toplar mıdır onu sormuşlar. Bu kadar da basit sorular gelebiliyor. Ama dolaşım sistemi banko gelebilecek sistemler arasındadır. Şimdi kanımın akış hızı, kanım atar damarda en hızlı akıyor. Toplar damarlarda biraz daha yavaş akıyor. Ancak kılcal damarlarımda akış hızı yok diyebilirim ama madde alışverişim var. Geldim basınçlara. Atar damarın basıncı en yüksek, toplar damarımın basıncı en az. Kılcal damarda ikisi arasında geçiş formu gibi yer alır. Vücudumda toplam kesit alanı bulunma oranı demek. Vücudumda en çok kılcal damarlarım var. Hatta bu kılcal damarları birleştirsek dünyayı 1,5 tur dönebilecek kadar kılcal damarım var olduğu söylenir. Sonra toplar damarlarım çok fazla. Bunlara oranla atar damarlarım daha az. Bakın elimin yüzeyinde gördüğümüz damarların hepsi toplar damarlarımız yüzeyde gördüğümüz. Çünkü atar damarlarımız çok fazla yüzeye yakın bulunmazlar korunsun diye. Şimdi burada Başka ne var? Buradaki madde alışverişi ile ilgili bakın üniversite sınavlarında çıkan, direkt grafik üzerinde çıkan sorular var burada. Şimdi biz kan ile vücut arasında madde alışverişi nasıl gerçekleşir? Bunu söyleyeceğiz. Bunu da Starling dediğimiz bir bilim adamı bulmuş ve buna Starling hipotezi denmiş arkadaşlar. Burada Starling hipotezinde şundan bahsediyor. Deniyor ki madem kılcal damarlar dokuyla arasında geçiş formu olacak, madde alışverişi burada gerçekleşecek. Atar damardan gelen ve besin ve oksijen ne ile dokuya geçecek? Dokudan aldığımız karbondioksit ve atık maddeler ne ile toplar damara geçecek? Bunu açıklayan bir hipotez. Burada Starling diyor ki normal atar damarlardaki kan basıncı 40 milimetre civarında ama buradaki toplar damarlardaki basınç da 15 milimetre civarında ama kanımın içinde bulunan albümin, globulin, fibrinojen dediğimiz proteinlerden dolayı kan basıncımın ozmotik basıncı 25'li civarlarda, 25 milimetre civarında. Burada diyor ki peki bu kan basıncı 40'tan doku sıvısına kılcal damarlarla neyin etkisiyle geçer? Kan çok basınçlı, bol oksijen, bol besin var. O yüzden buradan kan basıncı etkisiyle geçiş var. Yani diyoruz ki biz atar damar civarında kan basıncı kanın ozmotik basıncından yüksek olduğu için difüzyonla beraber dokulara gönderilir. Peki atık maddeler ne zaman nasıl geçecek? Burada kan basıncı düşük ama ozmotik basınç yüksek. Burada da diyor ki ozmotik basınç kan basıncına göre daha yüksek olduğu için ozmotik basıncın etkisiyle diye içeriye doğru hem karbondioksit hem de atık maddeler toplar damar ucuna çekilir. Yani kısaca şunu söylüyor. Atar damarlardan kan basıncının etkisiyle madde dokulara gider. Dokulardan da ozmotik basıncın etkisiyle maddeler toplar damara karışır. İşin özeti bu kadar. Ama bununla ilgili oldukça ayrıntılı sorular geliyor. Mantığını anlayın, yorum yaparak bulabileceksiniz bunu. Şimdi burada başka neyimiz var? Sorularımız var. Soruları geç. Şimdilik dolaşım konumuzun birinci bölümünü tamamlamış bulunmaktayız. İkinci bölümde kan hücreleri, kan yapısıyla birlikte konumuza devam edeceğiz arkadaşlar.